İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Oppo Realme telefonlarında güç düğmesine bastığımız zaman telefonu kapatma ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından kolaylaştırıcı araçlar kısmına giriyoruz. Burada en altta burada en altta Google asistanı güç düğmesi ile uyandır butonu var. Bunu aktif ettiğimiz zaman güç tuşuna bastığımız zaman Google asistan çıkacaktır. 3 saniye sonra da kapatma tuşu çıkacaktır. Eğer bunu kapatmak istiyorsak buradaki butonu kapatıyoruz. Güç tuşuna bastığımız zaman direkt kapatma menüsü çıkacaktır. Eğer bu buton aktif olursa yarım saniyede Google Asistan açılacaktır. 3 saniye basılı tutarsak da telefonu kapatma menüsü açılacaktır.